<laughs> Dayılara buyurun oturun diyor. Ay eyvah, zabıtalar geldi beyler. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. <laughs> Hadi bakalım şimdi uğraş.
Deli Mi Ne'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çıp çılgın, çıpı çılgın bir <laughs> video ile beraber sizinle buradayız. Kapalı yoldayız. Kapalı yolda bu kadar insanın içerisinde arkadaşlar yoga yapacağım yolun ortasında. Ama bu internetten açıp izlediğiniz spor videoları gibi bir yoga olmayacak. Tabii ki kendimize has bir yoga olacak. Gerekse kıyafetim, gerekse e, matım sizi heyecanlandıracak. Umarım sokaktaki insanları da fazla heyecanlandırmaz. Tekmelediklerini düşünsene öyle. <laughs> Yoldayken böyle ne yapıyorsun sen falan diye. Ya bilmiyorum ya, çok kalabalık oğlum.
Artık senin adına utanmaya alıştık.
Bak olayın güzel tarafını söyleyeyim mi sana? İnsanlar kendisi adına utanmayı pek sevmez. Başkaları adına utanmayı çok severler. O yüzden benim adıma utanabilirsiniz arkadaşlar. Utananlar alta yorum atsın. Yorum at. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu çekmeye nereden karar verdik? Biliyorsunuz ki BELEDİYENİN SÜS HAVUZUNDA YÜZMEK videosuyla kanalımız ilk defa trende girdi. Bundan dolayı hepinize başlıca teşekkür ediyorum bizi desteklediğiniz için. Bizi desteklediğiniz sürece çok daha çılgın videolarla sizinle birlikte olacağız. Bu videonun altında bir arkadaşımız bir yorum yapmıştı. İşte bu yorum. Oraya koyar mısın ki? <laughs> Oraya koyabilir misin harbiden onu?
Yani deneriz.
Ha, işte buraya koyduğumuz bu yorumda arkadaşımız bize sokağın ortasında yoga yap demişti. Ama sadece sokağın ortasına çıkıp matını serip yoga yapmak tabii ki bizim tarzımıza uygun değil. Onun fikrini bizim tarzımızla birleştirip bir video yapmaya çalışacağız. Şöyle geçeyim. Biraz şöyle gel.
Heh.
Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. <laughs> Gidiyorum.
<laughs>
Tamam hadi gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Abdü şu anda gitti. Havuz var, simitçi var ve yoğun olarak insanların geçtiği bir yol. Tam oraya halıyı kuracak, halıyı serecek ve yoga yapacak. Ama yogayı yapmadan önce e, çekimi yaptığımız mağazanın lavabosunda üstünü değiştirecek. Ciddi şekilde kalabalık. Evet, Abdü geldi. Evet arkadaşlar, geldi Abdü şu anda. Ama üstünü değiştirmemiş. Sanırım utandı. Üstünü değiştirmemiş. Halıyı <laughs> seriyor beyler, halıyı serdi. Evet, halıyı ortaladı. Başlayacak şimdi spor yapmaya. <laughs> Aynen, güzel. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Beyler kotona girdi. <laughs> Kotona girdi şu anda, sanırım, <laughs> sanırım üstünü kotonla değiştirecek. Halıyı yolun ortasında bıraktı, kotona girdi. Halı yolun ortasında kaldı. Basma o halıya, basma o halıya. Bas, bastı. Bastı. <laughs> Te- teyze, <laughs> teyze. Halının etrafından geçiyorlar. Allah. Allah kotondan çıktı. Pijamayı giymiş. GoPro'yu bıraktı. İnsanlardan daha bir reaksiyon yok. Çantayı çıkardı. Arkamda deli bu diyorlardır diye konuşuyorlar. <laughs> Çorabı, ayakkabıları da çıkardı halıya gelmeden önce. <laughs> Yoga yapmaya başladı arkadaşlar. <laughs> Kimse, kimse ilgilenmemeye çalışıyor. İnşallah dilenci falan zannetmezler. <laughs> Teyzeyle bir diyalog içerisinde. <laughs> Teyzeye otur teyze dedi galiba. Oturmaya devam ediyor halıda. Kimsenin umurunda değil pek. <laughs> Evet, spor yapmaya başladı. <laughs> Şınav çekse keşke. Kimsenin pek umurunda değil. Yoga yapmayı da pek bilmiyor galiba. <laughs> Evet, şu anda ciddi şekilde yogaya başladı. <laughs> Dayılar. Evet. Şınav çekmeye başladı. <laughs> <laughs> Dayıyla selamlaştı. Evet, dayılarımızın ilgisini çekiyor. <laughs> Dayılara buyurun oturun diyor. Ay eyvah, zabıtalar geldi beyler. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. <laughs> Hadi bakalım şimdi uğraş. <laughs> Hadi bakalım şimdi uğraş. Kalk dediler. Kalkmasaydı keşke. Diren lütfen diren. Diren deli mi ne. En azından beni göstermiyor. İki dakika daha yapayım sporumu diyor. <laughs> Teyze zabıtalardan daha çok kızıyor. <laughs> Eyvah. Evet arkadaşlar, şu anda zabıtalarla ne konuşuyor çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Yanıma geldiği zaman neler konuştuğunu öğreneceğiz. Halıyı topluyor.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E.
Guess who's back?
Still. Still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Evet arkadaşlar, Abdü'nün gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> Abdü geldi, şampiyonumuz geldi.
Bir dakika bir dakika.
Rezilsin, rezilsin. Evet.
Ya tam açılmıştım ya.
Harbi mi?
Harbiden tam böyle egzersizlerimi yapmaya başlayacaktım. Şınav çekmiştim tam böyle duruşlara geçecektim. <laughs> Tam böyle utangaçlığımı yendim. Zabıtalar geldi yine. Bizim bu zabıtalardan çekeceğimiz var herhalde. Şuradaki siyahlı teyze var. Aa, gitmiş.
O yanında duran turuncu saçlı teyze mi?
Evet. Nasıl şikayet ettim ha seni? Nasıl çağırdım ama zabıtayı? <laughs> Artık
Düş, düşman kanaldan şikayet geldi teyzenin kanalı.
teyzenin yeğeninin YouTube kanalı var herhalde. Biz yükselmeyelim diye. Zabıta ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bak dedi bu iki oldu dedi. Seni daha önce de gördük dedi. Üçüncüye cezai işlem uygularız dedi. Ne var dedim ya, spor yaptırıyoruz burada insanlara dedi.
Ciddi misin?
İnsanlara spor <laughs> yaptırıyoruz.
Ya.
Tam böyle var ya, zabıta geldiğinde kendimi bir daha yere atacaktım böyle.
Ben dedim direnmeni bekledik yani.
Direndim, bayağı direndim. Dedim ki bak iki dakikada dedim.
Ha iki dakika daha diye direnmeseydin, yere yatsaydın, uçan halı bu deseydin falan daha komik olabilirdi.
<laughs> Güzel olmadı. İstersen tekrardan çekelim.
Ya tekrardan çekmeyelim.
Tekrardan çekmeyelim aynen. Tekrar... <laughs> Tekrardan çekmeyelim, rezil oldum. Kaç tane insan geçmiştir sence?
Ya çok insan geçti ama hiç kimsenin umuruna, hiç kimse umuruna takmadı yani. Bayağı sana seslendin. Bayağı bir insana seslendiğin halde hiç kimse umuruna takmadı.
Ayağımla el salladım, gördün değil mi?
Gördün.
<laughs> Böyle ayağımla el sallıyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yapın ve like atın. Daha kaliteli içeriklerle içecek. Link.
<laughs>
Daha kaliteli içecekler. Daha <laughs> Daha kaliteli içerik, daha kali içeri, içerik. Daha kaliteli içeriklerle sizinle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.